Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün ım, sünnet kuzenimin sünneti var. Şimdi ablamın elbisesini göstereyim. Yani şimdi çantamız da var şurada. Arkadaşlar bu bir sürpriz olsun. Çıkınca size açarım. Hadi bak. Arkadaşlar iniyoruz.
Kapıları kapatsın, telefonları.
Çok güneş var. Beni görmeyebilirsiniz. Araba nerede? Pıyıl pıyıl arabamız. Burası da güneş. Burası gölge. Arabamız. Bakın. Arabamıza binelim. İçine bindik. Oraya gidince açayım. Arkadaşlar şu anda geldik kafeye. Göstereceğim size.
Hı hı. Burada yanımda zaten.
Buraya koysam bir şey olmaz değil mi?
Yok hayatım.
Sildim zaten. <laughs> Önce değil.
Sevdiğin için işte.
Evet. Bir de hamile oldu, bebeğimiz de geliyor.
Ya.
Ha, üç ay oldu.
Hadi hayırlısı.
Amin inşallah. Allah şükür.
Hmm.
Bıyıkları sana bir daha baktırayım. Ben bıyıkları yapmıyorum. Böyle sekiz dokuz ay oldu. Bak bakayım ne oldu?
Yok ya bıyıklarım.
Değil mi? Daha çıkmaz değil mi artık?
Aa.
Üç sene yaptık herhalde. Üçü geçti.
Yani
Daha bir yıl oldu. Sekiz dokuz aydır onu yapmıyorum işte. Yok değil mi? Yapmıyor.
hayır hayır gerek yok ona.
O bir dükkanda yap.
Arkadaşlar yapıyor şu an ablam. Ablam, ay annem yaparken çekeyim.
Tamam. Ablacığım çok
Arkadaşlar şu anda benim makyajım şöyle bakın. Ablam da yapılıyor, göstereceğim. Şöyle. Anneminki de yapılıyor. Saçım yapılıyor. Bitince size göstereyim. Arkadaşlar böyle yaptım. Arkadaşlar ablam. Arkadaşlar ablam nasıl olmuş?
Benim saçımın abla uzun dedi.
Annem de.
Onun saçı biraz daha.
Şöyle.
Bizimkiler dayılar. Yakın şey evet. Ha, evet anne arka arkaya gidiyoruz Hasan
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Başında kuşan kurban, dudağına kuşan kurban, yarını sana değil, yanında oyan kurban.
Arkadaşlar şu anda çekiyor.
Başında kuşan kurban, dudağına kuşan kurban, yarını sana değil, yanında oyan kurban.
Sünnet çocuğu da orada.
Başında kuşan kurban, dudağına kuşan kurban, yarını sana değil, yanında oyan kurban. Şu gelin ben olaydım, altında ben olaydım, belinde kara buz, kuşağım ben olaydım, belinde kara buz, kuşağım.
Arkadaşlar kapını yapamadım. Kapınızı burada yapıyorum. Bay bay.